Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Ankara Hacı Bayram Camii'nde yatsı namazı sonrası dua programına katıldı. Koronavirüs ve doğal afetlerde hayatını kaybedenler için dua etti.
Bütün dünyayı etkileyen salgın hastalıktan, her türlü afetten, depremden, selden, kıtlık ve kuraklıktan cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Ellerini semaya açtı, koronavirüs ve afetlere karşı dua etti.
Allah'ım musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi artır. Bizlere sabır ve metanet ihsan eyle ya Rabbi. Dünyayı kuşatan bu salgın hastalığa karşı bize merhametini ve şifanı lütfeyle Allah'ım.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Ankara Hacı Bayram Camii'nde yatsı namazı sonrası dua programına katıldı.
Zor zamanlarda başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere gece gündüz demeden bütün imkan ve gayretleriyle insanlığa iyilik yolunda çalışan kullarına yardım eyle. Bu süreçte ahirete göç eden tüm kardeşlerimize rahmet eyle Allah'ım.
Erbaş, şehitler için de rahmet diledi. Ayrıca duasında görevde olan askerler ve emniyet güçlerine de yer verdi.
Vatanımıza ve mukaddesatımıza kastedenlere karşı mücadele eden kahraman ordumuzu, şanlı Mehmetçiğimizi, emniyet güçlerimizi, isimsiz kahramanlarımızı havada, karada ve denizde her veçhiyle mansur ve muzaffer eyle Allah'ım.